Bugün Elif bir günlüğüne bebek oluyor. Hayır, ne oldu? Tamam. <laughs> Oh be, sonunda. Ne oldu ya, yine mi düştü? Tam emzik işte burada, al. Niye atıyorsun?
Mama.
Ney?
Mama.
Ha, mama istiyormuş ya. Karnı acıkmış artık. Al bakalım. Mama işte, mama süt. İstemiyor musun? <laughs> He, bak kesin bunu sevecek. İster misin? Hı? Bak bunu sevdi. Al bakalım. Al. Ne oldu? He, sıkıldı bu ya. Dur. Kundaktan sıkıldı. Kalk bakalım. Küçük bebek. Aç ağzını. Sevdin mi? Ben kimim?
Abla.
Abla değil, abiyim ben. Abi.
Abla.
Abi.
Abla.
Ya niye söylemiyor? Abla değilim ben, abiyim.
Abla.
Of, al ye, al. Ya ben ne yapacağım bu bebekle ya? Hadi son kaldı. Al.
Mm-mm.
Son. Elif bebeğim son. Uçak geliyor. Hmm, bak sonuncusunda yedi. Evet Elif, şimdi sana renkleri öğreteceğim. Emziği bırak ama nasıl konuşacaksın? Aferin kızım, yer at. Bu ne renk?
Yeşil.
Aferin. Bu ne renk Elif?
Pembe.
Evet. Bu?
Sarı.
Bu?
Mavi.
Mavi değil, bu turuncu.
Mavi.
Turuncu?
Hmm.
Mavi bu renk. Bu turuncu.
Turuncu.
Turuncu değil Elif, turuncu.
Turuncu.
Heh, aferin, alkış. Şimdi uyku vakti. Aa, uyku ama uyuman lazım.
Hmm.
Uyu, sonra seni yürümeyi öğreteceğim sana. Parka gideceğiz. Al bakalım emziği. Dandiri dandiri dastana. Zeneler girmiş bostanda. Uyu artık koca ayı.
Hmm.
Ay yok yok, sana demedim. Tamam, sen uyu. Evet, sonunda uyudu. Gözlüğünü de alalım. Uyu bakalım minik prenses. Biz de oyun oynayalım. Vur şuna, vur be. Gel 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 gel. At topu. Gol mü? Of değil be. Of, ne yapacağım ben? Ya az daha yürüdü. Hadi ver pasını, ver pasını. Gol mü? At bana. Hadi be. Az kalsın gol olurdu be. Of ya. <laughs> Ya bu Elif'in uyudu da iyi oldu ya. Çok yaramazlık yapıyor. Gol be. Gol işte bu. İşte bu gol. Evet. İşte bu gol be. İşte bu. Bırakın topu bana. Bana bırakın topu. Ver topu. Hadi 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 hadi. Evet. Evet yapıyoruz. Hayır, kurtar kurtar. Hayır. Sen çok az olmuş bu oyun.
Elif de uyuyor galiba. Evet. Aa. Evet. Evet, şimdi gol atacağım. Lan. Evet, top bende. Evet. Ne oluyor orada ya? Hayır! Ne oluyor burada? Ya sen uyumadın mı? Bebek ne yaptı? Annem arıyor. Alo.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Şey, iyiyiz anne. Sen ne yapıyorsun?
Nasıl Elif falan iyi mi oğlum?
Elif e, iyi. Çok iyi. Çok uslu uslu uyuyor şu an.
Bakabiliyor musun?
Bakıyorum bakıyorum.
Karnı acıktı mı acaba?
Doyurdum ben onun karnını. Meyveli yoğurt verdim ben ona.
E, tamam neyse idare edin de ben geleceğim birkaç saate kadar oğlum.
Ha ha ha, hiç sıkıntı yok anne. Ben çok iyi bakıyorum Elif'e.
Yani biraz da oynatırsın, sıkılmasın çocuk.
Ha ha, oynatacağım. Ona yürümeyi öğreteceğim şimdi birazdan.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Anne gelmeden her yeri toplamamız lazım. Eğer böyle görürse bize çok kızar. Evet bebek. Artık yemeklemek yok. Yürümeyi öğreteceğim sana. Gel bakalım. Hazır mısın? Hadi kalk. Hoppa, kaldırdım. Hadi. Adım at bakalım. Evet. Bir, iki, üç, dört. Ay, düştü. Yürüyebildim. Hadi bir daha, bir daha. Daha iyi yürüyeceksin hadi. Evet, yürüme öğrendi benim kardeşim. Yürümeyi öğrendi bebek. Evet, bak yürüyorsun. Elif yürümeyi öğrendi. Ama kalemlerle oynamıyoruz değil mi? Kalemlerle yazı yazıyoruz. Şimdi sen burada usluca otur. Ben çalışmam lazım. Sen burada usluca otur, tamam mı? Şu an takipçilerimizin ismini yazıyorum. Zehra, Esila, Yiğitan, Zeynep, Emir, Esma, Selen, Mine, Kuzey, Berkay, Tuğba. Siz de bu videoya isminizi yazarsanız deftere yazacağım adını ve okuyacağım. Ne yapıyorsun Elif? Elif ne yaptın? Ya of ya, ben sana uslu uslu otur demiştim. Hayır yapma, hayır. Ben sana resim yapman için defter vereyim. Niye böyle yaptın? Hadi gel sana top oynayalım. Gel sana sarılayım. Evet Elif. Mutlu musun? Bak. Pis, pis, pis. Uyuyor mu? He. Sen uyumuyorsun ama bebeği uyutuyorsun. Pis, pis, pis. Bak kedi. Meow, meow. Sevdin mi? Peki sana bir sürprizim var. Birazdan getiriyorum. Sen burada oynamaya devam et. Ben sana mükemmel bir sürpriz getireceğim.
Mm, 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 mm.
Uy.
Evet. Elif bak sana ne getirdim. Hey! Lay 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 lay. Bu top.
Top.
Bak şimdi onları vurmamız lazım, tamam mı? At bakalım.
Yeah.
Hayır öyle değil.
Yeah.
Öyle değil Elif. Bak şimdi top alacaksın. Görüyor musun? Böyle atacaksın. Dur bakalım. Dur dur. Oo, hepsini devirdin. Şimdi ben at. Geç karşıma. Tut. Ha, <laughs> öyle atmayacaksın bak. Yavaş yavaş at. Şöyle at. At bana. Oraya değil, bana bana. Heh böyle. Tut. Evet tut. Bir daha at. <laughs> Nereye attın? Ah. Ah atıyorum. Ah. Yavaş yavaş bebek yavaş. Ah. Artık uyku vakti. Ama uyuman lazım. Yarın bir daha oynarız. Yarın bir daha oynarız Elif'ciğim. Tamam? Yarın bir daha oynayacağız. Ama sakin ol. Sakin ol, sana, sana şimdi hikaye anlatacağım. Evet. Büyük ormanların birinde çok sayıda hayvan yaşamaktaymış. Atlar, ceylanlar, sinekler, tavşanlar ve ördekler ormanda mutlu günler geçirmektelermiş. Günlerden bir gün inek osurmuş. Ama uyuman lazım. Günlerden bir gün koca boynuzlu büyük bir inek ormana gelmiş. Mö diye bağırdıktan sonra ayaklarıyla yeri dövmeye başlamış. Hayvanlar hayretle birbirlerine baktıktan sonra bu nasıl hayvan böyle? Niye böyle yapıyor demişler. Evet arkadaşlar, şu anda Elif uyudu. Şşş. Arkadaşlar bir sonraki videoda benim bebek Elif'in de bana bakmasını istiyorsanız bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın ve yorumlara da ne tarz videolar gelsin yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.